Bakanım, Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanlarım, siyasi partilerimizin il başkanları, kıymetli yöneticilerimiz, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkan ve temsilcileri ve sevgili Kocaeliler, kıymetli hemşehrilerim. Kocaeli'mizde gelenekselleştirmeye çalıştığımız bu kent bayramlaşması törenimize hepiniz hoş geldiniz. Bu tür buluşmaların 10. senesinde 19. Kent Bayramlaşması'nı yapıyoruz. Bu bayramlaşmalar Kocaelilik bilincinin gelişmesine katkı sağlayarak inşallah daha da gelişerek sürüp giderek devam edecektir. Dini bayramlarımız hoşgörü ve sevgi duygularımızı artıran bir nevi paylaşmak, barışmak, kardeşliğimizi pekiştirmek için bizlere verilmiş bir fırsat, bir imkandır. Bunun gereğini yapmalıyız ve yapmaktayız. Çünkü kent bayramlaşmaları her geçen gün daha çok kaynaşmaya vesile olan, şehrimizin her kesiminden insanların katıldığı bayramlaşmalara dönüşmektedir. Bu bayramlarımızı sadece bir şenlik, hele hele kendi başımıza yaptığımız bir tatil haline getirmemeliyiz. Bayramlar bizim insanlık imtihanımızdır. Kentlilik sorumluluğumuzu da hatırlatan bir değer olarak kutlanmalıdır. Dilerim ki kent bayramlaşmasının getirdiği selamlaşma, birbirimizi daha çok hatırladığımız ve samimiyetle kucaklaştığımız, dargınlarımızın barıştığı, ailelerimizin bir araya geldiği, gönüllerimizin ferahladığı, inançlarımızın tazelendiği, Kocaeli'mizde yaşamayı daha da güzel kılan nice güzelliklere vesile olur. Bu vesileyle Kent Konseyi olarak sivil toplum örgütleri adına hepinizin bayramını kutlar, mübarek olsun derim. Saygılar.